Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden 29 Nisan 2022. Yaklaşık Nisan ayının başı gibi yapmış olduğumuz kabuk altı aşılarımızı kontrol için geldik. Evet. Şekilde görüldüğü gibi 4 adet kalem koymuşuk arkadaşlar. 3 tanesi patlamış. Bir tanesi de patlamak üzere. Yine buradan göz şişmiş. Evet, birinci aşımız. Şöyle orman korusunda bir bahçe burası. Biraz su sorunumuz var. Fakat ağaçlarımızın keyfi çok güzel. Burada da yaklaşık olarak 50 tane ağacımız var. Bunlar da 4. 5. yaşındalar. Verime yatmaya başladılar. Biraz otlu, daha kültürel işleme başlayamadık. Havalar soğuk gidiyor çok. Bugün sadece aşılarımızı kontrol amaçlı geldik. Evet. Diğer şekilde görüldüğü gibi ikinci aşımız. İki tanesi yine patlamış. Üçüncüsü, hatta üçüncü de patlamış. Bakın tam toprağın olduğu yerde. Bu aşımız da tutma sinyallerini vermiş. Güçlü bir ihtimalle tutmuş arkadaşlar. Fakat tabi güzelce bir yine göz sürmelerini beklememiz gerekir. Bakın burada bu göstermiş olduğum iki ağaç Howard çeşidiydi arkadaşlar. Bakın Howard'lar gayet güzel yapraklanmış. Bakın. Bu ağacımıza gelince bu da daha farklı bir ağaç. Bakın zaten daha yeni yeni uyanmaya başlıyor. Biraz daha geç uyanan bir çeşit. Karşıdakiler de ona keza değişik çeşitler var. Bazılarının ne olduğunu gerçekten ben de bilmiyorum. Bakın. Evet. Hava bugün çok soğuk. Yani adeta kıştan kalma bir gün. Ben merak ediyordum birkaç zamandır. Aşıların halini görmek için geldim. Evet. Üçüncü aşımıza geldim arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum. Üçüncü aşımız. Şekilde görüldüğü gibi üçüncü aşımız da başarılı bir şekilde tutmuş. En azından tutma sinyallerini vermiş. Ancak bu zamana kadar böyle gözler patladıktan sonra hava alma haricinde herhangi bir sebepten dolayı aşının tutmadığını hiç görmedim arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Evet. Kültürel işlemlerimize başlayacağız.
Birazdan Allah nasip ederse traktörümüzle geleceğiz ve bu araları komple kaz ayaklarıyla bir patlatacağız. Hem otu biraz öldüreceğiz hem bir ağaçlarımızın toprağının havalanmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, bu da dördüncü aşımız. Tam bilmiyorum. Bir tanesi tutmuş. Diğerleri de muhtemelen patlayabilir. Şurada göz var. Evet, patlayacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gösterelim. Bakın. Göz şurada. Parmağımın ucunda. Bu da diğer aşılarımız gibi tutma sinyali vermiş arkadaşlar. Bir gözü burada patlamış. Diğerleri de muhtemelen patlayacak. Evet. Devam ediyoruz. Bu aşılarımız yaklaşık bu sene 3. yaşında. Daha önce de çekmiştim bu ağaçlarımızı arkadaşlar. Bakın. Bunların normalde bu şekilde bir dalının alınması daha gerekiyor. Çünkü tutan aşı ne kadar az olursa çok daha çabuk sarıyor. Çok daha güçlü büyüyor. Bakın. Şekilde görüldüğü gibi neredeyse aşı yerini komple kapatmış. Evet. Bakın. Karşıdaki de aynı şekilde. Bu aşımız da gayet güzel bir şekilde kapatmış. Verimsiz çeşitleri arkadaşlar hiç gözünün yaşına bakmadan görüyorsunuz. Kesiyorum. Aşılıyorum. Çünkü biz de uğraşıyoruz, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Kaliteli çeşitler arkadaşlar arıyoruz. Yani Chandler gibi, Howard gibi meyve kalitesi güzel. Lara olabilir. Fernor da çok kaliteli. Meyvesi kesinlikle çok kaliteli. Değişik çeşitler aşılıyorum ben. Yani insanlar kıyamıyorlar falan. Ama kıyamayacak gibi değil arkadaşlar. Yani kıymadığınız zaman da kaliteli ürün olmuyor. Zaten tutan aşı bakın. Hemen gösteriyor kendini bakın. Cevizlerimiz dallarda görünmeye başladı. Evet, ufak ufak artık yavaş yavaş göreceğiz. Bakın bu da aynı şekilde geçen sene aşılanan bir ağaç. Hemen sürüyor. Sürdüğü gibi de sürgünleri zaten meyveyi gösteriyor. Dediğimiz gibi bunlar için bir çalışma daha yapacağız. Henüz toprak işleme işlemlerine başlayamadık. Allah nasip ederse Ramazan sonu bugün itibariyle başlıyoruz toprak işlemelere. Burada neredeyse arkadaşlar bakın Bu da son ağacımız. Bu da bir meylan neyse ağacıydı. Bu sıra meylan neyse sırasıydı. Bakın. Hepsini kestim. Bu da aynı şekilde tutmuş. Yani buradaki yapmış olduğumuz 5 aşının bu sene itibariyle 5'i de tutmuş. Geçen seneden yapmış olduğumuz aşılarla beraber hemen gösterelim. Bakın. Bu da aşılandı. Buna da göz aşısı yapmıştık. 6, 7, hemen önündeki 8, 9, 10, 11, 12 adet ağacımız burada aşılandı arkadaşlar. Evet, 12 adet ağacımız aşılandı. Bu da aşılanan bir diğer ağacımız. Bakalım Cenab-ı Hak inşallah bize bunların üstünden meyve toplamayı nasip eder. Onları da inşallah görürüz. Onun haricinde deneme amaçlı ekmiş olduğum burada 3 kök kadar Antep fıstığı ağacım var. Onların da bir tanesi bu. Baya baya bu da keyiflenmiş bu sene, güzel bir şekilde olmuş. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna doğru gelirken bakın burada da bir fernor ağacımız var. Fernor fidanımız, bu da yeni. Daha ne kadar kırmızı yaprakları, yani şu diğerlerine baktığınız zaman Fernor'un hepsinden çok çok daha geç uyandığını söyleyebiliriz. Evet, biz işlemlerimizi yapmak için videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu sonlandırmadan önce de şöyle genel olarak diğer ağaçlarımızdan da birkaç portre paylaşalım. Burada 3 adet kiraz ağacımız var. Burada bir Antep fıstığı ağacımız var. Evet. Kırıldı bu da maalesef. Geçen sene kırıldı. Yalnız aşı yerinin üzerinden kırıldığı için hiç ellemedik. Patlayacak muhtemelen. Evet. Ve bir Antep fıstığı ağacımız da burada var. Bakalım arkadaşlar, inşallah onlardan da meyve görebiliriz diye tahmin ediyoruz. Evet. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğumuz 5 aşının 5'inin de tuttuğunu görmenin sevincini yaşıyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.